Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Emma ba'd. Aziz ve muhterem kardeşlerim, günümüz hayır olsun. Cenab-ı Hak cümlemize din ve dünya saadeti ikram ve ihsan eylesin. Bizleri, sevenlerimizi, sevdiklerimizi, bize dua edenleri ahir zaman fitnelerinden Mevlamız muhafaza buyursun. Malum halleriniz dün Mevlana Abdurrahman Cami Hazretlerinin Şevâhidü'n-Nübüvve isimli eserine başlayacağımızı nakletmiş idik. Mukaddime kısmından bir girizgah yapmış idik. Bugün de inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu Farisi eseri Türkçemize kazandıran Osman Lami Cami Hazretleri, Yavuz Sultan Selim Han zamanında yaşamış. Giriş kısmında bir takım kasidelere yer vermiş. Bu kasidelerden çok güzel, enfes maşallah. Ama bir de sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şemailini anlatan eserler vardır ki edebiyatımızda bunlara şemail eserleri denir. Bu şemail eserlerinin özelliği şudur: Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vücut cihetinden özelliklerini ifade ederler. Yani saçını, sakalını, gözünü, vücudunun diğer azalarının durumunu ifade ederler. Bu eserler çok kıymetlidir. Osmanlı döneminde de pek çok böyle eser verilmiştir. Efendimizin bu özelliklerini anlatan şiirlere de bir tanesi ki Hilye-i Saadet diye isimlendirilmiştir. Bu Hilye-i Saadet çok kıymetlidir. Eserin başına bu Hilye-i Saadet'i almışlar mübarekler. İnşallah bu Hilye-i Saadet'i de paylaşarak Efendimizin mucizelerine giriş yapacağız. Nesir şeklinde anlatılmış manzum bir eser. İnşallah bunu okuyalım efendim. Eshabına nasihattan sonra Fahri alem dedi, benden sonra hilye-i pakimi görse biri, olur o yüzümü görmüş gibi. Yani ne diyor? Anlatılacak olan bu Hilye-i Saadet'teki özellikleri gören kimse hakikatte yüzümü görmüş gibi kidir.
Gördük de hubbu hasıl olsa, yani hüsnüme aşık olsa, beni görmeyi etse arzu, kalbi sevgimle olsa dolu, cehennem olur ona haram, Rabbim cenneti eder ikram. Yani bu okuyacağım, aktaracağım Hilye-i Saadet'in, Efendimizin özelliklerini duyunca, görünce, kalbi sevgiyle dolsa, Efendimiz'e olan aşkı artacak olsa, Mevla ona cehennemi haram ve cenneti de ikram edecektir diyor. Dahi haşretmez çıplak anı hak, olur gufranına hakkın mülhak. Mevla Teala ahirette onu çıplak olarak haşreylemez ve Mevla'nın bağışlamasına, mağfiretine dahil olur. Denildi ki Hilye-i Resulü severek yazsa birinin eli, eder hak onu korkudan emin, bela ile dolsa ruh-i zemin, hastalık görmez dünyada teni, ağrı çekmez hiç bütün bedeni. Günah etmiş ise de bu adam, cehennem cismine olur haram. Ahirette azaptan kurtulur. Dünyada her işi kolay olur. Haşreyler anı hem Rabbi Celle, dünyada Resulü görenler ile. Yani sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu müjdelerine nail olmak için kıymetli ecdadımız Hilye-i Paki Resulü kaleme almışlar, eser etmişler. Böyle Şemail-i Şerif diye edebiyatımız oluşmuş. Efendimizin hususiyetlerini anlatan eserlerimiz yazılmış ki bütün bu müjdelere nail olabilmek için. Ve başlıyor. Hilye-i Nebi'yi güç iken beyan, başlarız ona oldukça imkan. Sığınarak Zülcelal'e vasfederiz acizane. İttifak etti bu sözde ümem, kırmızı beyazdı fahri alem. Mübarek yüzü halis ak idi, gül gibi kırmızımtırak idi. İnci gibi yüzündeki teri, pek hoş eylerdi güzel cevheri. Terleyince o menba-ı sürur, dalgalanırdı sanki bahru nur. Ne diyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın teri, mübarek terleri inci gibiydi, bembeyaz böyle parlardı. O terlediği vakit, o menba-ı surur, yani mutluluğun, saadetin menba-ı kaynağı, hüzünleri giderici o server-i alem terlediği vakit bahri nur, yani nur denizi sanki böyle dalgalanırdı. Yüzü bir okyanus derya, o terde bir dalgaya benzetilmiş aziz kardeşlerim.
Görünürdü gözü daim sürmeli, kalpleri çekerdi güzel sözleri. Efendimizin sürme çektiği malum sünnet-i seniyede ifade edilmiş. Akı beyaz idi gayetle, medheyledi Rabbi ayetle. Efendimizin saç şerifleri, sakalı şeriflerinin akının gayet böyle beyaz olduğunu ifade ediliyor. Siyahı anın değildi ufak, bir idi ona yakınla uzak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yakınla uzağı aynı seviyede, aynı derecede gördüğü burada beyan buyurulmuş. Geniş, güzel ve latifti gözü, nur saçardı hep mübarek yüzü. Kuvve-i basırası Mustafavi, daha doğrusu kuvve-i basırai Mustafavi, gece gündüz gibi olurdu kavi. Ne demek? Sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin görme gücü, kuvveti gece gündüz gibi kuvvetliydi. Gece yani gündüz gibi kuvvetliydi. Bu ne demek? Karanlıkta da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gündüz gibi görüverirdi. Arasında herhangi bir fark yoktu. Allah-u Teala'nın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bahşeylediği üstün özellikler bunlar. Bakmak arzu etseydi bir yere, cismi paki de dönerdi bile. Başa tabi ederdi cesedi, bunu terk etmemişti ebedi. Burası çok güzel, çok hususi bir ölçü veriyor bize. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a birisi gelse, sesleniverse böyle başını sağa sola çevirmezdi. Bütün bedeniyle dönerdi diyor. Başını bütün vücuduna tabi kılardı. Yani vücuduyla beraber dönerdi. Birisi bize seslendiği vakit hemen böyle başımızı çevirmek yerine tüm vücudumuzla dönerek ona gösterdiğimiz hürmeti, kıymeti ifade etmiş ve Efendimizin sünnetine tabi olmuş oluruz aziz kardeşlerim. Hem cismidi Resul-i Ekrem, yaraşır ruhi mücessem desem. Efendimiz insandı, cisimdi ama ona mücessem hale gelmiş, cisimleşmiş bir ruh desem yeri vardır diyor. Güzel hem sevimli idi Resul, Hakk'a çok sevgili idi Resul. Malik'le Ebu Hale söyledi, hilal gibi açık kaşlı idi. İki kaşı arası her zaman gümüş gibi görünürdü ayan. Mübarek yüzü az yuvarlaktı. Derisi berrak hem de parlaktı. Siyah kaşları mihrabı anın, kıblesi idi bütün cihanın. Ortası yüksekçe görünürdü, yandan bakınca mübarek burnu. Çok güzel idi, çekme ve latif. Edemez gören onu tam tarif. Bakın burası da çok enfes. Onu gören kimse de tam böyle tarif etmeye kabiliyeti yetmez. Çünkü Mevla Teala ona öyle üstün özellikler vermiş ki dil bunu anlatmaktan aciz diyor.
Seyrek idi dişlerinin arası, parlardı sanki inci sırası. Ön dişleri ettikçe zuhur, her tarafı kaplardı bir nur. Gülse idi iki cihanın serveri, canlı cansız her şeyin peygamberi. Görünürdü ön dişleri pek afif, dolu daneleri gibi çok latif. İbn Abbas der, Habibu Huda, Habibu Huda, gülmeye eyler idi istihya. Her hayasından o dinin senedi, kahkaha etmedi derler ebedi. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hali hayatında hiçbir zaman kahkaha atmadığı, güldüğünde de tebessüm ettiği dişlerinin, ön dişlerinin nadiren böyle zuhur yani göründüğü ifade olunur. Oldu da tebessüm buyurduysa sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ön dişleri gözüktüyse o dişlerinden de böyle etrafa nur gibi bir be, nurun, bir beyazlığın e, yayıldığı ifade edilmiş aziz kardeşlerim. Nazik mahcub idi Resul-i Cenab, daim eyler idi bakma hicap. Yüzü benzerdi yuvarlak aya, zatı aynaydı yüce Mevla'ya. Burayı tabi mecazi anlamak lazım. Haşa ve kella Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a göre Mevla'yı görürdü manasında değil. Öyle yanlış anlamamak lazım. Ee, Allah-u Teala'nın Resulü Muhammed Aleyhisselam'ın hal ve hareketi, durumu, duruşu, her sözü Cenab-ı Hakk'ın emirlerini hatırlatırdı. Hatıra Cenab-ı Hak gelirdi manasını anlamak lazım. Nurlu idi hep o veçi hasen, bakılmazdı tenevvüründen. Yani mübarek yüzleri o kadar nurluydu ki onun bu tenevvüründen, bu nurundan sürekli ona bakmak kimsenin gücü ve kudretinde değildi ki sahabe-i güzin hazaratı zaten hicap duyarmış. Tamamen böyle uzun süre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzüne doğrudan bakma. Gönüller aldı o güzel Nebi, aşıkı oldu yüz bin sahabi. Bir kerecik görenler rüyada, dediler böyle zevk yok dünyada. Rüyasında bir kere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın teşrifine kavuşan kimse böyle bir zevk dünyada yok demişler. Allah-u Teala bizlere, bizi sevenlere, bize dua edenlere, sevdiklerimize bu bahtiyarlığa dünyada erişmeyi nasip eylesin aziz kardeşlerim. Hem güzel yanakları bileler, fazla etli değildi diyeler. Anın etmişti Cenab-ı Halık, severek yüzün ak, alnın açık.
Boynunun nuru ederdi her an, saçları arasında lemaan. Lemaan parırla, par, parıltılardı, yani böyle parıl parıl parlardı manasına geliyor. Saçları arasında boynunun nuru böyle parıldardı. Mübarek sakalından iyi bil, ağarmıştı ancak on yedi kıl. on yedi mübarek kıl sakalı şerif ağarmış. Diğerlerinin siyah olduğu ifade ediliyor. Ne kıvırcıktır ne de uzun, her uzvu gibi idi mevzun. Yani çok ölçülüydü. Gerdeni paki Resulü afak, gayet ak idi ve gayet berrak. Eshab içinden çok ehli edep, karnı göğsüyle birdi dedi hep. Burası da güzel. Böyle yağlı yiyecekler yiyip göbek çıkaranlara bir sormak lazım. Siz bu dünyada niçin geldiniz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın karnıyla göğsünün bir olduğunu ittifakla beyan buyurmuşlar. Açılsaydı mübarek sinesi, feyiz saçardı ilim hazinesi. Aşka olunca mahalli teşrif, başka olur mu o sadr-ı şerif? Mübarek sinesi geniş idi, ilmi ledün ona inmiş idi. Mevla'nın ihsan buyurduğu bir başka nimet. Ak ve berraktı o sadr-ı kebir, sanırdı görenler bedri münir. Yani aydınlık saçan dolunay gibiydi. Ateşi aşkı zat-ı ezeli, otlara yakmıştı o güzeli. Bilir elbet bunu pir-ü civan, yassı kürekliydi fahri cihan. Yani genç, tarihli bir kimse elbette Efendimizin bu hususiyetini bilir diyor. Sırtı ortası hem etli idi, kerem sahibi devletli idi. Gümüş teninde letafet vardı, güzellik, hoşluk vardı. İrice mührü nübüvvet vardı. Evet, Efendimizin malum nübüvvet mührünün ortasında böyle sırtında var olduğunu ifade ediyor. Sırtında idi mührü nübüvvet, sağ tarafına yakındı elbet. Bildirdi bize edenler tarif, bir büyük ben idi mühri şerif. Rengi sarıya yakın karaydı, güvercin yumurtası kadardı. Etrafına çevirmiş sanki hatlar, birbirine bitişik kılcağızlar. Atan, anlatanlar o âli nesebi, dedi iri kemikliydi Nebi aleyhissalatü vesselam. Her kemik iri merdane idi. Sureti sireti şahaneydi. Mübarek azasının her biri uygun yaratılmıştı hem kavi, kavi kuvvetli güçlü. Çok hoş idi her uzu anın ayetleri gibi Kur'an'ın. Müthiş bir edebi sanat var ya. Şuraya bakar mısınız aziz kardeşlerim? Çok hoş idi her uzvu anın ayetleri gibi Kur'an'ın. Ki sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam için Hazreti Ayşe validemiz yürüyen Kur'an görmek isteyen sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a baksın buyurmamış mıydı?
Elleri ayası o sultanın, ayakları altı dahi anın, geniş ve pak idi nazik mergub, yani rağbet edilen, taze gül gibi latif ve mahbub, sevilen idi. Çok mevzun idi der ehli nazar, o kerametli mübarek eller. Selam verseydi birine eğer, tebessüm ederdi hep Peygamber aleyhissalatü vesselam. Bu da bir sünnet-i seniyye bakın. Kim ki birisine selam verecek olursa böyle hafif tebessüm edecek. Bir iki gün geçseydi aradan, hatta uzasaydı da bir aydan, belli olurdu hoş kokusundan o kimse adamlar arasından. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın geçtiği yerlerin kokusu aradan bir ay geçmiş olsa dahi devam ederdi buyuruyor. Billur gibiydi teni bimuyu, nice medheyleyim ol pehliyu. Yani o kadar böğrü kılsız, iki yanı tertemiz idi. Dostu seyretmek için o şerif, göz olmuştu bütün cismi latif. Kemal üzereydi nazik teni, Hallak göstermişti hikmetini. Cenab-ı Hak hikmetini Efendimizin vücudunda da göstermişti. Yoktu göğsünde karnında asla hiçbir kıl, sanki gümüş levha. Göğsü ortasından aşağı yalnız bir sıra kıl dizilmişti hilafsız. Böyle düzgün bir şekilde aşağı doğru kılın indirdiğin, indiğini ifade ediyorlar. Bu siyah hat mübarek bedeninde, hoştu hale gibi ay çevresinde. Bütün ömründe kalmıştı keza gençlikte gibi mübarek aza. İlerledikçe sinni nebevi tazelenirdi hep gonca gibi. Yani Efendimizin yaşı ilerledikçe bu mübarek kıllar da tazelenirdi diye ifade edilmiş. Hem dahi kainatın sultanı zan eyleme ki ola pek yağlı. Ne zayıf ne de pek etli idi, mutedil hem pek kuvvetli idi. Lahmı şahmı dediler ehli derun, birbirinden ne ziyadeydi ne de dûn. Yani eti de yağı da o da orantılıydı. İkisi birbirinden fazla ve az değildi diyor. Etmiş ol beden serayın üstad, adlü dad ile esasın bünyat. İtidal üzere idi pak teni, nura galk olmuştu bütün bedeni. Orta boylu idi o sidre mekan, ortalık onun ile buldu nizam. Seyreden mucize-i kâmetini, yani boyunu, dedi hep methedip hazretini, görmedik böyle gül yüzlü güzel, boyu hem huyu hem yüzü güzel. Orta boylu iken Nebi uzun kimseyle yürüseydi, ne kadar uzun olsaydı o er, yine yüksek görünürdü peygamber. Yani uzun boylu birisiyle de Efendimiz yürüyecek olsa, ne kadar uzun boylu olursa olsun o kimse, Efendimiz ondan yine uzun görünürdü.
Uzun boylu olandan o cevher, yüksek idi el ayası kadar. Bir yol gitseydi izzetle, hızlı yürür idi gayetle. Böyle sağa sola başını çevirerek değil, hızlıca gideceği yere giderdi. Deriz vasfı şerifinde yine yürürken eğilirdi önüne, önüne bakardı hep. Yani bir yokuştan iner gibi daim önüne az eğilirdi. Şanlı şerefli idi o celil, iftihar eylerdi ruhi halil. Bir zat ki murad ede huda, her azası olur elbet a'la. Yolda giderken eğer bir kimse ansızın Resulullah'ı görse, korku düşerdi kalbine anın yüksekliğinden Resulullah'ın. Evet, son beş beyit. Hem de biri Nebi ile müdam sohbet ederek söylese kelam, sözlerindeki lezzet ile ol, kul olurdu kabul etse Resul. O kadar güzel konuşurdu ki Efendimiz kabul etse ona köle olurdu o konuşan kimse. Etmişti onu hallak-ı ezel, hüsnü ahlakla bi mislü bedel. O kadar güzel bir ahlakla yaratmıştı ki dünyada herhangi bir benzeri yok idi. Ya Resulallah, gücüm yok medhine, yaratıldık hep senin hürmetine. Hasılı ey şah-ı iklimi vefa, sana canım da feda, her şey feda buyurarak Hilye-i Saadet'te tamam oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek bu hususiyetlerini, bedenini ahirette Mevla, dünyada da rüyada görmeyi bizlere nasip buyursun. Cenab-ı Hak cümlenizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatihate ma salavat.